Dolayı yanımıza gelemedi. Kusura bakmayın. Arkadaşlarımı bir ömür boyu sanatla birlikte yaşama diliyorum ve kendilerine bir teşekkürümüz var. Onları iletmek istiyorum. Çok teşekkür ederim. Ömür boyu sizle beraberiz. Sevgili dostlarım, sevgili sanatsevenler, bir ömür boyu sahnedeydi arkadaşlarım ve bundan sonra da sahnede olacaktır umarım. Çok çok teşekkürler ederiz. Sağ olun. Buyurun arkadaşlar.